Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Huawei'lerde uygulama nasıl gizlenir onu göstereceğim. Arkadaşlar şimdi Google Play'i bulalım. Google Play Store'ya giriyoruz. Buradan For Huawei yazıyoruz. Bunu indiriyoruz. Bunu aç diyoruz indirdikten sonra. Burada neyi buluyoruz? Buradan iniyoruz. Bak bunu buldunuz. Şöyle reklamı kapatalım. Arkadaşlar sizde bunda böyledir. Bunu açıyorsunuz ama size error verecek. Çıkıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi aşağıda linkini vereceğim size. Şunu yapıştırayım. Basalım şuna. İnelim aşağı. Arkadaşlar şunu indiriyorsunuz. Tıkladım. Ben de şu an indiği için. Arkadaşlar merak etmeyin, virüs mürüs değil bu arada. Huawei'ler için geçerlidir. Ben de indiği için bir daha inmiyor. Bunu kapatın. Kapatın. Geldiniz buraya. İnin aşağı, in. İn. Tıkla buna. Bu şu an bu böyle olacaktı. Bunu açtınız. Apply diyorsunuz. Telefonu yeniden başlattıktan sonra gene giriyorsunuz. Apply diyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz bakın. Büyüttük. Gizli uygulamalar açıldı bakın arkadaşlar. Bakın şöyle tuttuk, büyüttük. Gizli uygulama. Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Ne olur kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.